İrmik helvası yapıyorum. Burada bir yemek kaşığı dolusu tereyağım var. Bir su bardağı irmiği ekleyip renk alana kadar kavuracağım. Soğuk şerbet hazırlıyorum. Burada 1,5 bardak su var. Yarım bardak şekeri içinde eritelim karıştırarak. Biraz renk almaya başladı ama daha kavuracağım. Helvamın rengi benim için yeterli. Şimdi şerbetini dökeceğim. Bir karıştırıp altını kısacağım. Demlemeye bırakacağım. Ocağın altını kapattım. Şerbetini tamamen çekti. Biraz ılıdıktan sonra servis edeceğim. Deneyenlere afiyet olsun.